Değildir. Evet, e, belki bu çocuklardan biri şarkıcı olursa e, milyarder olacaksın. E, köşklerde, saraylarda yaşayacaksın. Hatta arabaların, yatların, e, metreslerin olacak. E, ama bunlar çok önemli mi yani?
Elbette önemli tertip.
Aferin İsmail. Aynı kendi kalesine gol atan salak futbolcular gibisin.
He?
Merhaba.
Sen niye öyle konuşuyorsun lan şapşal herif?
Doğru ya. Baba, bugün mahallede yapılacak çocuk şarkıcı yarışmasının ilanları asılıyordu. Ağzımda unutmuşum.
Ver bakayım şunu. Ana yaşasın. Kısmet ayağımıza geldi. Bizim veletlerden birkaç tanesini bu yarışmaya sokalım.
Çocuklarını okula bile yollamadan şarkı yarışmasına nasıl sokarsın?
Evet, e, nedir sendeki bu para hırsı anlamıyorum.
Ayıp ediyorsun be tertip. Benim veletlerden bir iki tanesi kefeni yırtıp ünlü olsa fena mı olur? İlk kasetin parasıyla iki yüz elli metrekarelik halı saha kiralar, hemen senin evinden ayrılırız.
E, ya e, o zaman birkaç çocuğunu şarkıcı yap, e, geri kalanını okula yolla.
<laughs> Ne zamanmış bu şarkı yarışması bir bakalım.
Benim çocuklarımdan birini sokalım, kesin kazanır.
Vallahi benim çocuğum diye demiyorum ama sesi aynı bana çekmiş. Ben de tarlada böyle iyi türkü söylerdim. Ama karpuz kestim yiyen yok.
Demek o yüzden sizin tarlaya hiçbir karga yanaşmıyordu ha?
He he, espri yaptı. Aktif oksijenli, beyaz ötesi aptal sarışın.
Boşuna kavga etmeyin. En güzel sesli çocuklar benim çocuklarımdır.
Ha şöyle işte. Bu şarkı yarışmasına hepinizden bir çocuk katılacak. Hangi karımın çocuğu bu yarışmayı kazanırsa o karım yaşadı vallahi. Nikah hazırlıklarına hemen başlasın. Şan, şöhret, para, lüks hayat ve evlilik cüzdanı onu bekliyor.
Lüküs hayat mı?
Aslan karım, bana böyle bülbül gibi sesi olan bir çocuk doğurduğun için sağ ol. Çocuğumuzun sayesinde zengin olduk.
Rica ederim koçum. Ne zaman istersen gene doğur.
Yarın ilk uçakla Miami'ye gidiyoruz hayatım. Sibel Can'ın villasının yanındaki gökdeleni satın alacağız.
Alalım koçum. <laughs> Vay be. Hayali bile böyle güzelse gerçeği kim bilir ne kadar güzel olur.
Birazcık da huysuzum sana yap bakalım. Gözlerini
Aslan karım, bana böyle bülbül gibi sesi olan bir çocuk doğurduğun için sağ ol. Çocuğumuzun sayesinde zengin olduk.
Alçak memnun. Az önce aynı lafları bana söylüyordu.
Demek hayaline göre muamele ediyorsun ha?
Rica ederim koçum. Ne zaman istersen gene doğru.
Yarın ilk uçakla Miami'ye gidiyoruz hayatım. Sibel Can'ın villasının yanındaki gökdeleni satın alacağız.
Hmm, alalım koçum.
Hani o gökdeleni bana alacaktın memnun, ayıp olmuyor mu?
Aman kes sesini ukala hizmetçi. O senin asla gerçekleşmeyecek olan hayalin. <laughs> Bu hayal hayal olarak kalmamalı. Bir an önce gerçekleşmeli.
Takmış koluna elin adamını beni orta yerimden çatlatıyor. Ağzını kıta kıta şişirip şişirip arsız arsız bak.
Aslan karım, bana böyle bülbül gibi sesi olan bir çocuk doğurduğun için sağ ol. Çocuğumuzun sayesinde zengin olduk.
Ben kafiyenin değil terbiyenin çocuğuyum. Süt annem de Sabriye'ydi.
Ha? Hadi ya. Kalk, kalk, kalk. O zaman siz gelin buraya. Çabuk yerle bizi aptal sarışın.
Memnun, daha bu salak hayal kurmasını bile beceremiyor be. Sana yetenekli şarkı söyleyen çocuk doğurabilir mi hiç? <laughs>
Dikkatli olmam lazım. Yanlış bir şey kesinlikle yapmamam lazım.
Oraya değil lan.
Oğlum çabuk
Aşağı biraz aşağı. Lan oğlum sola sola. Sola dedim salak, sağa değil.
Üç aşağı beş yukarı oluyor işte reis. Ne kızıyorsun ki?
Salaksınız oğlum ya. Hem de var ya duble salaksınız. Şu görüntünüzle de salaklığınızı anıtlaştırdınız resmen. İnin lan oradan aşağı. Bremen mızıkacıları sizi. Ulan yoksa belediyenin yıkım ekiplerini çağırıp kaçak katınızı yıktırırım lan sizin.
Hadi atla lan üstümden Alper.
Ha, böyle kendi kendinize yıkılın lan.
Ulan aslında var ya üç yüz milyon da fena para değil ha. Ulan keşke çocuk olsaydım be. Yarışmayı kazanıp parayı da kapardım biliyor musun?
Sadece üç yüz milyon mu lan? Ondan sonra gelsin kasetler, gitsin diziler.
Ya, ah be reis be. Ne bahtsız adamsın ha.
Ops. Şşş, bu da nereden çıktı lan şimdi?
E abi benim demem o ki zamanında hostes yengeyi ayarlayıp çocuğu koymuş olsaydın.
Hı.
Tamam. Şimdiye belki de senin olan yarışmayı kazanıp şöhret olmuştu.
Ulan salak salak konuşup kendini dövdürtme lan bana. Ne demek ulan çocuk koysadım, çocuk koysadım. Hıyar!
Ne var yani abi, yapamaz mısın ha? Yoksa kısır mısın ha?
Şşş, bana bak. Bana bak.
Kısır değilsen ne diye bozuluyorsun Kültigin abi? Yoksa yoksa erkeklikten erken mi istifa ettin he? <laughs>
Ay, hiç merak etme abi. O işin de bir hapı var artık biliyorsun. Viagra Amerika. <laughs> Yalnız bir saat önce alman lazımmış. <laughs>
Merak etme reis. Sen hapı al, biz yengeyi bir saat oyalarız. <laughs> Gidemem, gidemem, Seni terk edemem.
Her gün aşk arıyor.
Ölürüm, ölürüm. Ben
Kararlıyım bu defa bırakmaya. Tak dedi artık canıma.
Lan ne biçim şarkı söylüyor? Patlıcan suratlı, geç şöyle.
Söyle kızım.
Sıradaki gel şöyle. Ha, dur şöyle. Ha söyle.
Son verdim kalbimin işine. Aklım ermedi gidişine.
Aferin yavrum. Maşallah hepinizin sesi birbirinden güzelmiş. Acaba diyorum sizden koro mu yapsak?
Tamam tamam sen git hadi. Sen söyle bakayım.
Mini mini bir kuş konmuştu, pencereme konmuştu.
Aa tamam tamam yeter, kes kes. Bu ne biçim şarkı böyle? Sana çocuk şarkısı söyle diyen mi oldu? En kısa zamanda acılı türküler öğreneceksin. Yoksa kafanı kırarım ha.
Anladım hep zarar ziyan.
Gel bakayım.
Yıllardır
Bu gece gel benim ol diyemem. Sana ben aşkımı söyleyemem.
Nasıl gidiyor? Sesi güzel olan çıktı mı hiç?
Benimkilerin hepsinin maşallahı var memnunum. Bülbül gibi şakıyorlar.
Ay, sen asıl benimkileri gör. Sabahtan beri dinlemeye doyamıyorum.
He. Seninkiler nasıl kız terbiye?
Nasıl olacak memnunum. Benimkilerde bir ses var. Bir ses var. Kulak hastalıklarına şifa olacak ses vallahi.
Çok iyi, aferin. Zaten Allah'ın küçük yuvalarından, küçük onurlarından neyiniz eksik? Hadi patlatın bakayım birer şarkı.
Kayıt sırası burası mı?
Evet.
Buyurun.
Şu bizim oğlanı da şarkı yarışmasına kaydedebilir misiniz? Okumuyor, bari şarkıcı olsun.
Olsun tabii. Yavrucuğun küçük onurdan nesi eksik?
Yalnız ben şeyi merak ettim. Jüride kimler var acaba?
Kimler yok ki? Hıncal Uluç, Ajda Pekkan, Hulusi Kentmen, Sezen Aksu, Cumhurbaşkanımız Süleyman Demirel, Leman Sam, Ahmet San. Sen öyle san.
Maşallah maşallah, pek de önemli şahsiyetlermiş.
Herhalde. Mini'yi kaydettirmekte kararlıysanız yirmi milyon rica ederim.
Aa tabii. Buyurun.
Hayırlı uğurlu olsun. Allah çocuğunuza televolelere çıkmayı nasip etsin.
Amin, amin.
Kayıt yaptırmak için gelmiştim de.
Öyle mi? Tabii.
Evet bayanlar baylar. Burası Söğüt Gölgesi şarkı yarışması değil. Çay içmeyenin kaydını geçersiz sayıyoruz. Hı.
Bu kaçıncı çay ayol? İçimiz dışımız çay oldu.
Çocuğun istikbaliyle oynama abla. Al şu çaydan içir. Ses tellerine acayip iyi geliyor.
Bu çaydan bir bardak içen Eurovision şarkı yarışmasını bile kazanır şerefsizim.
Tamam tamam, ver bir tane.
Bir tane dedim ayol, çocuğun çişi gelecek yine.
Aa.